Ee, çocuk katil zanlısıyla yüz yüze ilk kez geleceksiniz. Bir şey söyleyecek misiniz ya da bu süreçte içinizde kalan bir şey var mı? Hani neden yüzünü görmek istedim dediniz? Yani
Benim kızımın katilini yani yüzünü kafama kaydedeceğim.
O sesini, o görüntüsünü, niye yaptığını, bunları bir saat o nasıl canlı canlı kızıma kıydı?
Hı hı. Hı hı.
Biz de onu öyle canlı canlı dinlemek istiyoruz.
Hı hı.
Hani sebebi ne bunun? Bir altı yaşındaki bir kızla ne karasın var, ne şeyin vardı ki? Sen onun gözlerine bakarak nasıl ona kıydın? Nasıl için aldı? İnsan değil miydin? Senin de evladın varmış.
Hı hı.
Senin torunun yaşında. Senin torunun yaşında bir çocuğa gözlerine baka baka nasıl öldürebildin sen? Ne istedin sen ondan, ne? Biz buna anlam veremiyoruz. Hani bir trafik kazası olsa diyeceğiz ki ya takdir ilahi, Rabbim verdi, Rabbim aldı. Ama ki sen bunu bile bile yapıyorsun. Sen benim hayallerimi çaldın. Sen kızımın hayallerini çaldın. Hem kızımın katili hem de hayallerimizin katili oldun sen. Senin böyle bir şey hakkın yoktu. Nasıl, nereden buluyorsun bu hakkı ki sen bizim hayallerimizin katili olabiliyorsun? Nasıl yapabiliyorsun bunu sen? Kim sana bu hakkı veriyor? Bizim evladımız bir tokat vuramıyoruz biz. Sen nereden o hakkı buluyorsun ki? Onun Azrail'i olabiliyorsun.
Hı hı.
İşte biz bunu yediremiyoruz kendimize. Bunu hazmedemiyoruz kendimize. Yani gözümüzün önünde bir tokat, yani bir çocuk vuruyor, sorumuza gidiyor. Ben iki aydır kızımın sesini duyamıyorum. Esra abla, ben kızımı çok özlüyorum. <laughs>
Ah nasıl özlemesin, nasıl bu acı bir şey ya.
altmış dört gündür.
altmış dört gündür her gün günleri sayıyorsunuz. Ben yani bazı şeyler tabii hiçbir şey bazen insanın içini soğutmaz. Değil midir insanın evladı olunca? En azından büyük yani sonuna kadar orada kalsın. Ben hep ne istiyordum biliyor musunuz? Aslında bu kimyasal hadım denen bir yöntem var ya böyle sapkınlar için. Gerçekten keşke bunlar hayatının sonuna kadar ne cinsellikmiş ne bir şeymiş hiçbir şeyini hissedemeseler.